Merhaba arkadaşlar. Inner Light kanalında haftalık zamansız Oğlak Burcu Tarot yorumuna hoş geldiniz. İstediğiniz bir konu, durum, olay, merak ettiğiniz bir kişiyle olan ilişkiniz için dinleyebilirsiniz. Oğlağın enerjisine baktığımızda para altılısı ve kule kartı çıkmış. Oğlak bir zamanlar birine değer vermiş, para vermiş veya yanında olmuş ama kule kartıyla bunun hayal kırıklığını yaşıyormuş gibi. Yaptığı bu fedakarlık çabası hiçbir şekilde geri dönmemiş arkadaşlar. Verdiği değerin karşılığını alamamış gibi Oğlak. O yüzden sanki kule kartıyla bunun farkına varıyormuş gibi. Ve Kılınç Kralı Çarkıfelek kartıyla bir daha bu olayı yaşamak istemiyor. Geçmişinde yaşadığı bu olaydan ders almış durumda ve Kılınç Kralı'yla gayet mantığıyla hareket eden pozisyonda şu an. Ve biraz sanki pişmanlık yaşıyor gibi arkadaşlar Kılınç Kralı'yla. Yani eski fark ettiyseniz bu kart bu tarafa doğru bakıyor. Ve ben zamanında ne yapmışım da işte şu an bununla karşılaştım bilmem ne tarzı böyle düşünüyor olabilir Oğlak burçları. Çarkıfelek kartıyla bir daha aynı şeyi yapacağını zannetmiyorum. Çünkü artık bir kaderin bir noktasında kırılma gerçekleşmiş ve artık zaman ileri doğru akmaya başlamış gibi. Oğlak değer verdiği insandan veya insanlardan uzaklaşıyormuş gibi arkadaşlar. Savaş arabası ve kılınç asıyla. Gayet zihinsel olarak artık mantığıyla hareket eden bir pozisyondaymış gibi. Ya bu insanlar bilmiyorum bunu anlar mı arkadaşlar bilmiyorum ama zaten insanlar pek çıkmamış. Sadece eli çıkmış. Yani sadece değer almışlar yani. Geri kalan hiçbir kişi, olay, durum hiçbir şey gözükmüyor şu an. Sadece el gözüküyor. Yani vermiş. Verici olduğu konuda da alıcı olamamış olarak bu çıkıyor. Ve bu insanlardan savaş arabası kılınç asıyla uzaklaşarak dersini alıyormuş gibi arkadaşlar. Bir daha aynı sorunları yaşamak istemiyor. Kendi yoluna ilerliyor Oğlak. Ve zihinsel olarak gerçekten olgunlaştığı bir süreçte. Sahip olduğu para yedilisiyle, denge kartıyla sahip olduğu şeyi artık korumak istiyor. Burada bir büyüttüğü bir şey var, sakladığı bir şey var oğlağın, bir para olabilir. Bir de bir şey olabilir. Bu koruduğu bir olay, durum, iş hayatı olabilir arkadaşlar. Bunu korumak istiyor. İki elde de koruma enerjisi var. Bitki koruma enerjisi var. Yani sahip olduğu şeyleri artık saçmak istemiyor. Sadece korumak istiyor arkadaşlar. Yani arkasında bıraktığı insanları görmek istemiyor artık. Sadece kendi yaptığı şeylerle ilgilenmek istiyor. Sonuç kartlarına baktığımızda ise kılınç altılısı ve kılınç beşlisi çıkmış. Bu bıraktığı insanlar arkadaşlar Bu bıraktığı insanlar kendi sorunlarıyla uğraşırken Oğlak sanki kayığına binmiş ve ilerliyor gibi. Yani bir noktada arzularını, bu insanlara her şeyi terk etmiş ve kıyıya ulaşıyor. Ama bir yandan da bu insanlar sanki onu meşgul ediyormuş gibi. Şurada bir kan damlası var. Kartlar pek net görünmüyor. Yani arkadaki insanlardan ne kadar çok uzaklaşırsa uzaklaşsın, bu insanlar onu gene de rahatsız edecek arkadaşlar. Çünkü bağını tam, nasıl desem, koparamıyormuş gibi. Yani bu ailesi olabilir, yakın çevresi olabilir, eşi olabilir. Bu insanlara verdiği değer, bu insana verdiği değer sonucunu bulamamış gibi Oğlak ve uzaklaşıyormuş gibi ama tamamen zihinsel olarak da kendini bu insanları düşünmeden edemiyormuş gibi. Bir süre bunun yasını çekebilir arkadaşlar. Bir süre kendi kendine huzurlu hissetme, kendinin ne bileyim hani koruma duygusu, yani kendini koruma duygusu bir süre daha devam eder arkadaşlar ama zihinsel olarak kılıç altılısı ve kılıç beşlisi çıktığı için zihinsel olarak bu insanları düşünmeye devam edebilir. Çünkü ne kadar çok kaderini değiştirmeye çalışsa da, bırakmak gitmek istese de tamamen bunu şu an gerçekleştiremiyormuş gibi. Yani dışarıda bir eylem söz konusu, savaş arabasıyla, kılınç asıyla düşünüyor. Evet, hareket etmek istiyor ama sonuç kartlarına geldiğimiz zaman da gidemiyormuş gibi kılınç altılısı, kılınç beşlisiyle. Mesela aileniz olsun. Ailenizden ne kadar çok uzaklaşabilirsiniz ki? Sonuçta anneniz babanızın sorunları veya sizin sorunlarınız sizi sürekli gerer. Yani yaşadığınız yeri mutlu edemediğiniz müddetçe kaçtığınız her yer cehennemdir diye bir laf var arkadaşlar. Bu tam size uyuyormuş gibi. Gittiğiniz yerde de bu insanların sorumluluğunu götürecekmişsiniz gibi duruyor. Haftalık yorumumuz bu şekildeydi oğlaklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.